Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. 18. Mektup Mustafa Efendi'ye gönderilmiştir. En faziletli mesleğin din erbabına ders okutmak olduğu, bununla beraber şeriatın hakikatine ulaşmak için tarikata gayret etmek gereği hakkındadır. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu ve ala men ledeykum min ibadillahi salihin. Sevgili ve faziletli Mustafa Efendi kardeşimiz, çok zamandır zat-ı âlilerinize mektup yazamadığımdan dolayı özür dilerim. Zaten halimiz sizlere malumdur. Neyse, biraz medreseden uzak olduysanız de Cenab-ı Hakk'ın fazl-ı ihsanı ile yine dönüş müyesser oldu. Bu dini mübini İslam'ın garip zamanında erbab-ı dine ders okutmak çok muazzam bir meseledir. Cenab-ı Hak devam ihsan ede. Amin. Bu iş Cenab-ı Hak ile kullar arasında sefirliktir ki, aracılıktır ki, mesleklerin en ziyade âlâ ve eftalidir. Zâdekumullahu subhanehu ve teala. Allahu Teala subhanehu size fazlasını versin. Bununla beraber batıni davet dahi müyesser olursa iki taraflı olur ki fazlına makalat ermez, fazileti kelimelerle anlatılmaz. Göreyim sizi, âli himmetsiniz, daha ziyade olasınız. Tarikat aliye derslerine çok dikkat edesiniz. Zira şeriatın ruhuna onunla ermek mümkün olur. Ulema-i zahir görmezler mi ki Kur'an-ı Kerim'de Hak Celle Sultanuhu zikri şerife ne kadar ehemmiyet veriyor? Bu emirler neyle ifade edilebilir? Neyle ifa edilebilir? Hele şu ayeti celileye dikkat edersen, estaizu billah, وَذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُنْ مِنَ الْغَافِلِينَ. Kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini an, gafillerden olma. Üd'u rabbekum tazarru'an ve hufye. Rabbinize alçak gönüllüce ve için için dua edin. Bu ayeti celile hususunda şu kıssa çok hoşuma gider. Selatin şehrinde Abdülcemil İmam namında bir zat vardı. O tarafın müşkilatı diniye, fetva işlerini o hallederdi. Hızır Aleyhisselam ile daima sohbet ederler idi.
Bir gün Hızır Aleyhisselam ona müjde olarak buyurmuşlar ki Cenab-ı Hak size bir erkek çocuk ihsan edecek. İsmi Abdülhalik olsun. Sonra siyasi bir karışıklık yüzünden Maveraünnehre yani Buhara vilayetine birkaç fersah uzak olan Gucdan namlı bir kariyede tevattun etti, yerleşti. Çocuk doğdu. Çocuk dünyaya gelip biraz büyüyünce babası tarafından Buhara vilayetinde İmam Sadreddin Hazretlerine tedris maksadıyla teslim edildi. Tedrise devam ettiler. Kavaid işleri tamam olup tefsire başladılar. Dersleri Estaizu billah üd'u rabbekum tazarru'an ve hufye. Rabbinize alçak gönüllüce ve için için dua edin ayeti celilesine ulaşınca Abdülhalik Hazretleri Sadreddin Hazretlerine buyurdular ki Efendi Hazretleri bir sual, yani bir müşkil soracağım. Bu ayeti celile emri ilahidir. Bizlere zikri hafi, gizli zikri emrediyor. Bizlere emri celileye imtisal lazımdır. Şöyle sordular. Bu hufyenin, gizliliğin hakikati ve zikri hafinin yolu nedir? Zakir, zikredici, zikri lisan ile devam ederse, zikri lisan ile ederse veyahut zikrederken bir uzvu hareket ettirse, halk muttali olur. Şayet kalbiyle zikrederse eşşeytanu yecri min ibni Adem'e mecrad demi. Hadis-i şerifi mucibince şeytan insanın kan damarlarına kadar, hatta kalbine kadar sereyan eder ve ona muttali olur. Bu sual karşısında Sadreddin Hazretleri şöyle buyurdular. Evlat, bu mesele ilmü ledünni kısmındandır. Ben bunu bilmem. Cenab-ı Hak dilerse seni erbabına kavuşturur. Ondan öğrenirsin. Cevap alamayınca biraz üzüldüyse de Cenab-ı Hak dilerse erbabına kavuşturur cevabı onu teselli etti. Sonra Cenab-ı Hakk'ın Celle Sültanuhu izniyle Hızır Aleyhisselam ona geldi, babasına olduğu gibi zikri hafiyi talim etti. Bir müddet sonra Hemedan'dan Hacı Yusuf Hemedani Buhara'ya teşrif edince Hızır Aleyhisselam Abdülhalik Gucduvani Hazretlerini ona gönderdi. Baktı ki Yusuf el-Hemedani zikri hafi ile meşgul, onun yanında sohbetinde çok daha terakki eyledi. İşte bizlere bunlar büyük bir numunedir. Onlara uymaya gayret edelim. İşte bu zikri hafi bu tarikat-ı aliyede mümkündür. Bizim Abdullah Efendi'yi evelallah dikkate sevk edesiniz. Eğer beni severseniz, herkese ne muamele ederseniz ona da aynı muamelede bulunursunuz. Müderris olmalarını yani okuyup okutmalarını temenni ediyoruz. Dünya rütbelerinden ne olur? Fevzi Efendi'ye de aynı. Cümle ihvana selam ve hürmetler ediyorum. Müftü Efendi'ye ve Yusuf Hoca'ya ve Aşçı Hacı Mehmet Efendi'ye dahi selam ve hürmetler ederim.
Çok namerbut, düzensiz yazdım. Aceleden sebep kusurlarımıza bakmayınız. İnşallah derslerinizin yani tarikatınızın ahvalini müşir, bildiren bir cevap yazarsınız. Tekrar selam ve hürmetlerimle gözlerinizden öper. Terakkiyatı maddi ve manevi bulmanızı Cenab-ı Vahibul Ataya Hazretlerinden dilerim. Miskin kardeşiniz Mahmut Ustaoğlu. İşte bu Abdülhalik Gucduvani Hazretleri Şah Nakşibendi Hazretlerinin ruhani şeyhidir. Silsile-i Şerife'nin ulularındandır. Hatm-ı hacelerin büyüğü onundur. Onundur, dikkat oluna. Risale-i Kutsiye'den her hatmi hace sonunda biraz olsun okumaya gayret edesiniz ve selam. Senin aşkına yazdım bu kitabı, okuyan görmesin asla ikabı, gönülden ref ola cümle hicabı, visalinle bula lütfu hitabı. Visalinle müşerref kıl gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Ayrıca pederinize ve cümle hane halkınıza selam ederim. Hepsine terakkiler dilerim. وَجَعَلْنَاهُمْ اَاِمَّةً يَهْدُونَ بِاَمْرِنَا. Onları bizim emrimizle doğru yola gösteren doğru yolu gösteren önderler yaptık ve kendilerine hayırlar işlemeyi, namazı dosdoğru kılmayı, zekatı vermeyi vahyettik. Onlar sadece bize ibadet eden kimselerdi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.